İşte buyurunuz emrini bekliyorlar gibi bir tavrı ubudiyetkârane, kulluk tavrı sergiliyoruz. O şefkatli ve haşmetli ve külliyetli rahmaniyete karşı. Allah'ın rahmaniyetine bakın, rahmaniyetin önemli özelliği şu, rahmaniyet ve rahimiyet dedik ya. Rahmaniyetle Cenab-ı Hak Adem'den vücuda çıkarıyor bütün bir varlığı ve rahmaniyeti öyle külli bir kanun ki hiç ayırmıyor Cenab-ı Hak. Nebatatın rızkını veriyor, hayvanatın veriyor, gayrimüslimin veriyor, kafirin veriyor, zalimin rızkını veriyor, müminin rızkını veriyor. Öyle bir rahmaniyeti var, kuşatıcı bir rahmaniyeti var. Rahim insan iradesine bakıyor ya değerli dostlarım. Rahimiyette daha ziyade ahiret hayatına bakan mükafatlar var. Rahimiyette daha ziyade hususi ihsanlar var. Yani başkalarının göremeyip bizim gördüğümüz, başkalarının duyamayıp bizim duyduğumuz. Hani siz müminsiniz ya, iradenizin hakkını vermişsiniz ya, kulun hakkını verdiğiniz ölçüde Allah size nimet sofralarını açıyor. Dolayısıyla siz bakın rahimiyetin hususi tecellilerine mazhar oluyorsunuz. Şu göz neye açılıyor? Basar ve basiretiniz açılıyor da başkalarının göremediği hakikatleri açılıyorsunuz. Başkalarının göremediği cilveleri görüyorsunuz. Bakın rahmaniyette ne var? Umumilik, küllilik var. Rahimiyette hususilik var. Hususi ihsan. Açılıyorsunuz, lezzetlere açılıyorsunuz. Başkaları yemeğin lezzetini duyarken siz saltanat-ı rububiyetin misafiri olmanın, o muhteşem Sultan-ı Ezeli'nin misafiri olmanın lezzetini duyuyorsunuz o sofrada. Bu hususi ihsan işte ve bunun asıl mükafatını da cennette görüyorsunuz. İşte böyle külli bir rahmaniyet var. Külli bir rahmaniyete karşı böyle azametli, intizamlı bir ubudiyet sergilemiş oluyorsunuz siz de. Yani kulluk aslında, kulluk dediğiniz şey bir mukabele. Kulluk dediğiniz şey bir mukabele. Cenab-ı Hakk'ın celaline, cemaline ve kemaline karşı mukabele. Öyle anlatmıyor muydu Üstad 9. sözde? Cenab-ı Hakk'ın cemaline karşı elhamdülillah mukabelesi. Celaline karşı Sübhanallah mukabelesi. Kemaline karşı Allahu Ekber mukabelesi. İşte bu oruç da bu, iftar da bu. Allahu Ekber. Allahu Ekberlerle açıyorsunuz orucunuzu. Cenab-ı Hakk'ın kemaline karşı bir kulluk mukabelesi.
Cenab-ı Hakk'ın nimetlerini önünüze serdiği nimetlere karşı bir şükür mukabelesi. Ve açsınız ya, açlıktan kaynaklanan o takatsizliği bedeninizde duyuyorsunuz ya, kendi aczinizi, fakrınızı iliklerinize kadar hissediyor oluşunuza mukabil Cenab-ı Hakk'ın celaline karşı Sübhanallah mukabelesi. Bu kulluk bir mukabele. Ama kulluk bir mukabele ise böyle haşmetli bir rububiyete karşı külliyetli bir kullukla karşılık vermek gerekiyor, öyle değil mi? Böyle haşmetli bir rububiyete karşı sönük, isteksiz, sönük, cansız bir kullukla mukabele edilir mi hiç? Şuursuz bir kullukla mukabele edilir mi hiç? Böyle haşmetli bir rububiyete karşı, böyle külliyetli bir rahmaniyete karşı, önünüze serilmiş nimet sofralarına karşı, Allah'ın yerden gökten yağdırdığı lütuflara karşı. Ne olması gerekiyor? Sizin de çok geniş, çok vüsatli, çok canlı, çok dinamik, çok intizamlı bir kulluk ortaya koymanız gerekiyor. Ve bunu tek başınıza koymuyorsunuz. Bakın, bütün alemi İslam'la beraber. İşte Ramazan şairden ya, size de hatırlatıyor ve kalbinize Allah'a karşı saygı duygusu uyandırıyor. Nafile oruç tutarken ben oruç tutuyorum ama bilmiyorum başka kim oruçlu diye. Oysa Ramazan-ı Şerif'te biliyorum ki bütün alemi İslam oruçlu, haşmetli. Biliyorum ki hepsi iftar sofralarında Rabbinin buyurunuz emrini bekliyorlar. Ne oluyor? Bakın kalbim haşyetle, saygı hissiyle doluyor ve intizamlı bir kulluk sergiliyoruz. Ne yazık değerli dostlarım, alemi İslam kullukta intizamlı bir görüntü uzun zamandır, 3 asırdır diyor Bediuzzaman Hazretleri, çok da sergileyemiyoruz. Hacdaki duruma bakın, hani Hacerül Esved'i öpecek de insanlar nasıl birbirlerini ezdiklerine şahitlik ediyorsunuz. Bir kuyrukta bir sıra beklenecek de nasıl birbirlerinin hukukuna riayet etmediklerine şahitlik ediyorsunuz. Oysa Ramazan-ı Şerif geldiğinde intizamlı bir ubudiyete şahitlik edebiliyorsunuz. Ne yapıyorsunuz Ramazan-ı Şerif geldiğinde? Bakıyorsunuz ki herkes iftar sofralarında, herkes buyurunuz emrini bekliyor. Büyük bir ordu gibi, intizamlı bir ordu gibi, azametli bir ordu gibi. Öyle mukabele, intizamlı. Bu çok çok önemli bakın, intizamlı bir ubudiyet. Namazda saflarınızı sık ve düzgün tutun diye uyarı yapıyorlar ya size namazda. Saflarınızı sık ve intizamlı, düzgün tutun. Çünkü Allah ne istiyor sizden? İntizamlı bir ubudiyet istiyor.
Hanefi mezhebinde imam okurken ne yapıyorsunuz siz? İmam sureleri okuyor, cehri de okusa, hafi de okusa siz susup imamı dinliyorsunuz. Niye intizamlı bir ubudiyet? Diyor ki Bediuzzaman Hazretleri, o imam sizin adınıza, sizi temsilen huzuru ilahide okuyor çünkü. Sizin adınıza okuyor. Sizin kuracağınız cümleleri sizin adınıza dillendiriyor huzuru ilahide. Bakın hep intizamlı bir ubudiyet istiyor Allah sizden. Namazda intizamlı bir ubudiyet, cemaat şuuru. Sonra hacda intizamlı bir ubudiyet istiyor Allah sizden. Oruçta intizamlı bir ubudiyet. Ama bu sair meselelerde de böyle. Bir insan kardeşinin hukukuna riayet etmeyip de önüne geçiyorsa, onu ezdiriyorsa, demek ki o intizamlı ubudiyet şuurunu henüz kazanamamış demektir. Ne istiyor Allah sizden bakın? Haşmetli rububiyetine karşı vüsatli bir kulluk istiyor Cenab-ı Hak, kuşatıcı bir kulluk istiyor. Sizden külliyetli rahmaniyetine karşı ne istiyor? İntizamlı bir ubudiyet istiyor Cenab-ı Hak sizden. Ve sizin ubudiyetiniz ne? Bir mukabele, bir karşılık, cevap. Aşka karşı, aşıka karşı maşukun mukabelesi. Güzelliğe karşı aşkın mukabelesi. Acaba böyle ulvi bir ubudiyete ve şerefi keramete iştirak etmeyen insanlar insan ismine layık mıdırlar diye bitiriyor Bediuzzaman Hazretleri. Şimdi böyle bir ulvi ubudiyete ve şerefi keramete iştirak etmeyen insanlar. Düşünün yani buna iştirak etmemek insandan ne çok şey eksiltiyor, öyle değil mi? Çok kendi yolunu, yordamını, mihverini, kimliğini, özünü, her şeyini kaçırıyor insan iştirak etmeyince. İnsan ismine layık mı derken Üstad bunu zaman zaman hatırlıyorum. Hani bunu bir hakaret olarak söylemiyor. İnsan mahiyetinin kaçırılması, insanın kendi özünden uzaklaşması, kendi kimliğini inşa edememesi söz konusu oluyor. Çünkü ledünni mahiyet böyle inşa oluyor. Kimlik, ruh heykeli böyle yontuluyor. Şimdi yontulmamış bir mermere heykel diyor musunuz? Yontulmamış bir mermere. Ne olması gerekiyor? Onu ince ince, nakış nakış yontmanız gerekiyor. Ruh da öyle bir şey zaten.